Canım annem, canım babam, işte geldim dünyanıza. Seveceğim, sevileceğim, büyüyeceğim. Beni de alın yanınıza. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Canım annem, canım babam, canım öğretmenim.
Merhaba. Büyüyen Adımlar'da konumuz gözümüzden bile sakındığımız çocuklarımızın sağlığı. Çocuklarımızın sağlıklı yetişebilmesi için nelere dikkat etmeliyiz? Hastalık belirtileri ve çocuklarda sık görülen şikayetler nelerdir? Bu tür durumlarda anne baba olarak bizler neler yapabiliriz? Bu soruların yanıtlarını arayacağız ve yanıtları ararken rehberliğinden yararlanacağımız bir konuğumuz var stüdyomuzda. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Sayın Hüseyin İngöl. Hoş geldiniz Sayın İngöl.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklarımızın sağlık durumuyla ilgili onların sağlığını bozan şartlar nelerdir? Neler etkiliyor, bunu öğrenelim sizden önce.
Çocukların sağlığını bozan etkenler genellikle fiziki koşullar veya biyolojik koşullar adı altında iki başlık halinde toplanabilir. Fiziki koşullar bildiğiniz gibi ortam şartları, gerek ısı, gerek fizyolojik yapıları o bölgenin. Biyolojik koşullar ise mikroorganizmalar. Biz onları genelde virüsler veya bakteriler olarak kabaca ikiye ayırırız. Bunlar rol oynarlar çocukların hastalıkları konusunda.
Çocukların yaşadığı ortamla ilgili olarak daha ayrıntılı ne söyleyebiliriz? O ortamın koşulları ile ilgili çocukta hastalık yapan, sağlığını bozan neler var?
Çocukların yaşadıkları ortamın biyolojik yapısı çok önemli. Herkesin kendi yaşam alanının içinde belli bir florası vardır. O flora bizleri hasta etmez. Biz onlara karşı bağışığızdır. Ama bu floranın dışına taştığımızda, başka mikroorganizmalarla karşılaştığımızda hastalık olma olasılıkları artar. Örneğin çocuklar okula başladıkları dönemlerde değişik floralarla temas ettikleri için bu hastalık tablosu karşımıza çıkacaktır. Yine çocukların şehir değiştirmeleri, mekan değiştirmeleri bu hastalık tablolarının tekrar ortaya çıkmasına neden olacaktır.
Söyleşimizde anne ve babaların sorularına da yer verelim. Şimdi iki sorumuz var. Onlara kulak verelim, sonra açıklamalarımızı sürdürelim.
Çocuğumun sağlığını korumak için çok titiz davranıyorum. Öyle ki ellerim sudan çıkmıyor. Ama buna rağmen sık sık rahatsızlanıyor. Bunun sebebi ne olabilir?
Çocuğumuzu anaokuluna gönderene kadar bir sorun yoktu. Şimdi çok sık hastalanıyor. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Anne ve babanın tutumuyla çocukların yaşadığı çevre onun sağlığında çok etkili. Neler söylersiniz bu sık el yıkama alışkanlığı, anaokulundan sonra sık hastalanmaya?
Temizlik tabii ki çok iyi bir şey ama çok aşırı koruyucu anne baba rolü üstlenmek çocuklar için sağlığı açısından çok da faydalı bir olay değil. Özellikle çocukların bağışıklık mekanizmasının gelişmesinde bizim doğal aşılanma dediğimiz yöntemlerin muhakkak uygulanması lazım. Çocukların yavaş da az miktarlarda da olsa mikroplarla tanışmalarında büyük yarar var. Çok aşırı titiz, çok koruyucu bir annenin çocuğu ileriki yaşantısında bu tanışmadığı mikroplarla tanışmak suretiyle daha kolay hastalanabilir bir hale gelecektir. Demin söz arasında bahsettiğimiz gibi hepimizin bir mikrobik bir alanı vardır. Bu mikrobik alanda hepimiz onlara karşı bağışıklığızdır. Fakat belli bir sürenin sonunda bu mikrobik alanda değişiklik olursa, örneğin çocuğun yuvaya başlaması gibi olaylar sonucunda mikrobik alanımızdaki mikroplarımız bir başka çocuğu hasta ettiği gibi onların mikrobik alanlarındaki mikroplar da bizim çocuğumuzu hasta edecektir. O nedenle çocuklar ilk o yuvaya başladıkları bir yıl içinde daha sık hastalanırlar. Daha fazla üst solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanırlar. Hem bu fiziki koşulların değişmesi hem de mikrobik ortamın değişmesinden kaynaklanan bir olgudur.
En sağlıklı temizlik maddeleri hangileri?
Kesinlikle su ve sabun. Biz annelere babalara suya sabuna dokunun diyoruz. Lütfen çocukların temizliği konusunda su ve sabundan şaşmamaları gerekir.
Evet. Peki anne ve babalar çocuklarının sağlığını izlerken en fazla ateşlenmeyle heyecana kapılırlar. Ateş bize ne anlatır aslında?
Ateş vücudun savunma mekanizmasıdır. Vücuda giren mikroorganizmaların çoğalmasını engellemek için vücut ısısını yükseltir. Yine oranın, o bölgenin kanlanmasını arttırarak mikroorganizmaların yok edilmesini sağlar. Ve ortamdan demirin çekilmesiyle mikroorganizmaların da çoğalmasını engelleyerek vücudu mikroplardan korumaya çalışır. Fakat 5 yaşına kadar olan çocuklarda ateş zararlı olabilir. Ateşin zararlı olması çocuğun havale geçirme riskinden kaynaklanan bir olgudur. Küçük yaşta 0 yaş grubundaki bir çocuğun yüksek ateşten ötürü havale geçirme riski %95 ise 5 yaşındaki bir çocuğun %5 oranına düşer. Yani yaş ilerledikçe havale geçirme riski azalır. Yalnız havale geçirme riskini göz önüne aldığımız için hemen ateş düşürücüleri çocuğa uygulamak lazım. Bunlar kimyasallardır, çeşitli ilaçlardır. Bu ateş düşürücüleri kullandıktan sonra yaklaşık 2 saat sonra ancak etkisini görebiliriz. Dolayısıyla bu 2 saatlik süreyi sağlıklı bir şekilde geçirebilmek için fiziki koşullarda çocuğun ateşini düşürmeye yardımcı olmak lazım. Bu da Ilık duş aldırmak, soğuk kompres koymak gibi fiziki yardımda bulunmak gerekir. Ancak ilacın etkisi başladıktan sonra düzenli olarak ilaç dozunun verilmesiyle ateş kontrol altında alınabilir.
Çocuğun giysilerini inceltmek, Çorabını çıkarmak gibi küçük önlemler katkıda bulunur mu?
Tabii ki. Kesinlikle, çünkü çocuklarda ilk önce ateşin vücuttan ısının uzaklaşabilmesi için giysilerin çıkartılması gerekir. Çocuğu soyarak bir an önce ısının vücuttan uzaklaşmasını sağlamak lazımdır.
Peki ateşi nasıl ölçeceğiz? Nereden ölçeceğiz ve hangi dereceler bize uyarıcı olacak?
Şimdi ateşi tarif etmemiz lazım. Öncelikle çünkü ateş dediğimiz zaman vücudun ısısının nereye kadar yükseldiği önemli. Bir kere normal ateş koltuk altından eğer ölçülüyorsa 36,5 ile 37,2 derece arasında olan bir ateştir. Makattan ölçülüyor ise bu bir derece daha yüksek çıkar. Bu da 37,5 derece ile 38 derece arasında seyreden bir ısı demektir. Eğer ateş 36,5 derecenin üzerinde, 38,5 derecenin üzerine çıkıyorsa makattan veya koltuk altından 37,5 derecenin üzerine çıkıyorsa o zaman çocuğu ateşli diye kabul ederiz ve ateş düşürücüleri kullanmamız gerekir. O zaman üstünü çıkartmamız, soymamız, eğer daha da yükseliyorsa o şartlar altında fiziki müdahalede bulunmamız gerekir.
Peki ateşin dışında anne babayı uyaran başka çocuğun gösterdiği belirtiler var mı? Hastalandığına dair.
Gayet tabii. Yani ateşin dışında eğer kusma, ishal, öksürük, döküntü gibi bir takım belirtiler ortaya çıkabilir. Bu da hastalığın nerede olduğunda, nasıl olduğu hakkında bizlere fikir verir. Anne babaya da aynı şekilde fikir verir.
Evet, şimdi hemen verdiğiniz bu örneklerle ilgili bir soru var. Bir annemizin sorusu, onu dinleyelim birlikte.
Bebeğimi emzirdikten ya da mama yedirdikten sonra belli bir kısmını geri kusuyor. Bu normal mi?
Annemizin sorduğu gibi bebekler bazen yediklerinin bir kısmını çıkarıyorlar ya da gaz çıkarırken çıkarıyorlar bir bölümünü. Buna kusma diyebilir miyiz?
Buna kusma diyemeyiz. Kusma bir hastalık belirtisidir. Bu sözünü ettiğimiz olay regürjitasyon diye adlandırdığımız, o nedenle farklı bir isimle tanımladığımız bir olgudur. Bu çocuğun yediğini fazla çıkartması anlamındadır. Normalde 8 ay 1 yaşına kadar olan çocuklarda normaldir. 8 aylık veya 1 yaşına kadar devam edebilir yani. Daha ileride bu aynı şekilde devam edecek olursa reflü olayından söz etmek mümkündür. Bu da yemek borusu ile midenin arasındaki adelenin iyi gelişmemiş olmasından kaynaklanan bir olaydır.
Burada hemen ishal ile ilgili sorumuza geçelim o zaman. Çocuk kaç kez dışkılarsa bir günde bunu ishal olarak değerlendirmeli anne baba?
Bir çocuğun günde 8 kereye kadar gayta yapması Normal olarak kabul edilir. Ama bunun miktarları çok fazla değildir. Miktar olarak fazla değildir. Eğer miktar olarak çok fazla yapıyorsa, bezinden taşacak derecede eğer gayta yapıyorsa ve günde 3 kere bile yapsa biz buna ishal diyebiliriz. O zaman su kaybı gibi bir olay tehlikesi söz konusu olduğu için burada müdahale edilmesi söz konusu olur.
Anne baba ne yapmalı peki? Nasıl bir müdahale?
Anne babanın burada müdahalesi çocuğun su kaybının engellenmesi şeklinde olması gerekir. Çocuklara oral rehidratasyon mayisi dediğimiz tuz, şeker, karbonat karışımlarının verilerek veya hiç değilse bol emzirerek, sık emzirerek, su verilerek çocuğun ishalinin giderilmesi ve su kaybının minimumda tutulması gerekir. En kısa sürede de eğer bu ishal devam edecekse sebebini anlamak üzere doktoruyla da görüşmesinde yarar vardır.
İshalit dışında bir başka güçlük, o da kabızlık, dışkılama güçlüğü. Beslenmeyle doğrudan ilişkili mi yoksa başka etmenler de var mı?
Tabii ki doğrudan ilişkili. Yalnız orada kabızlığı çok iyi tarif etmemiz gerekir. Kabızlık dediğimiz zaman gaytanın sert olarak yapılmasını anlamak lazım. Yoksa çocuğun birkaç gün gayta yapmamış olmasını, yumuşak yapmasına rağmen yapmamış olmasını kabızlık olarak değerlendirmemek gerekir. Çocuk birkaç gün gayta yapmayabilir. Bunun sebeplerinden bir tanesi beslenmenin yetersiz olması da olabilir veya beslendiği maddenin özelliklerinden de kaynaklanmış olabilir. Ama sert gayta yapıyorsa, her gün yapsa dahi eğer çok sertse gaytası, o zaman kabızlıktan söz etmek mümkün. Bu kabızlığın en büyük sebeplerinden biri yine yenilen maddenin, gıda maddesinin özelliklerinden kaynaklanmakta veya çocuktaki örneğin makatta çatlak gibi bir takım hastalıkların çocuğun gaytasını tutmasını, yapmaktan korkması sonucunda gaytasını tutması sonucu ortaya çıktığı malumdur. Eğer beslenme maddeleriyle ilgili bir sorun ise bu, o zaman çözümünü de yine beslenme maddeleriyle sonlandırmak mümkün. Burada dikkat edilecek husus biraz daha su tutucu yiyeceklerin verilmesi. Örneğin kayısı, erik gibi meyvelerin kompostolarının veya tazelerinin verilmesi şeklinde olabilir. Diyetten elma veya muz gibi meyvelerin çıkartılması olabilir. Yine diyette pirinç gibi daha fazla suyu absorbe eden yiyeceklerin çıkartılması kabızlığı giderici bir unsur olur.
O zaman yiyeceklerimizle bunu ayarlayabiliyoruz.
Ayarlamamız mümkün. Eğer yiyeceklerle, diyetle bunu ayarlayamıyorsak o zaman ilaçlara başvurmak gerekebilir.
Çocuklarda sık görülen bir sıkıntı kulak ağrıları. Hem okul öncesi eğitim kurumları döneminde rastlanıyor hem de öncesinde. Her ikisinin ortaya çıkış nedenleri farklı mı?
Çok farklılıklar var tabii ki. Özellikle kulak ağrıları dediğiniz gibi çocukluk çağında çok sık rastlanan enfeksiyonlardan, hastalıklardan bir tanesi.
Bebeklik döneminde bizim en fazla karşımıza çıkan tipi beslenme tekniğinin bozuk olması. Uzun süre biberon emen, yatarak beslenen veya annenin çocuğu emzirme tekniğinin bozuk olması, yani başının yukarıda, poposunun aşağıda 45 derecelik bir açı yapmayacak şekilde beslenmesi sonucu çocuğun emdiği sütün kulağına, orta kulağına kaçması sonucunda ortaya çıkan bir tablo. Daha ileri yaşlarda ise nezle, grip gibi enfeksiyonların sonucunda veya alerjik nedenlerden ötürü orta kulakta bir iltihaplanmanın sonucunda karşımıza çıkar. Bunun haricinde dış kulak yolunun herhangi bir şekilde müdahaleyle çizilmesi, kulak temizliğinin yapılması esnasında veya da kulağa başka bir nedenle müdahale edilmesi esnasında o dış kulak yolu iltihaplarının da olduğu söz konusu edilebilir. Yalnız orta kulak iltihapları her zaman ağrı yapmayabilir. Bazı şartlar altında orta kulakta basıncın gelişmesi, sıvının birikmesi sonucunda çocuklarda işitme bozuklukları ortaya çıkabilir. O zaman bir kulak burun boğaz hekiminin müdahalesine ihtiyaç duyabiliriz. Genellikle 6 yaşına kadar çocuklarda müdahalesiz tıbbi tedaviyle bu iş sonlanabilir ama eğer çok sık tekrarlayan bir enfeksiyonsa muhakkak müdahaleyi gerektirebilir.
Şimdi sorularımız var. Onları dinleyelim. Anneler soracak sorularını, sonra yanıtlarını sizden isteyelim.
Her aşıdan sonra çocuğum ateşleniyor. Bu normal mi?
Aşılarını düzenli yaptırdığım halde çocuğum kızamık oldu. Neden olabilir?
Aşıdan sonra çocuğun ateşlenmesi normal mi? Sık görülen bir durum mu?
Aşının komplikasyonu olarak çıkan 3 tane belirti vardır. Bunlardan bir tanesi lokal belirtiler. Aşı yerinin ağrıması, aşı yerindeki kızarıklık gibi. Sistemik belirtiler ise aşıdan sonra ortaya çıkan ateş, halsizlik, iştahsızlık gibi olgular. Lokal etkiler genellikle 24 saat içinde sonlanır. Sistemik olaylar ise 2 gün kadar devam edebilir. Ateş ve halsizlik şeklinde, iştahsızlık şeklinde. Çok ender de olsa alerjik belirtiler de görülebilir. Bu alerjik belirtiler en ağır tipleridir.
Peki aşı olan çocuklar hastalanmazlar diyebilir miyiz? Yoksa olduğu aşıyla ilgili hastalık görülebilir mi çocukta?
Şimdi aşı yapıldığı andan itibaren, birinci aşı yapıldığı andan itibaren belli bir cevapsızlık dönemi yaşar. Biz buna latent dönem deriz. Ortalama olarak bu bir günle 24 saat ile 3 hafta kadar bir süre arasında seyreder. Bundan sonra bir bağışıklık dönemi başlar. Bu bağışıklık dönemi daha sonra yavaş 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 azalma dönemi şeklinde seyreder.
O nedenle azalmaya girdiği anda biz ikinci aşıyı yaparız. Burada latent dönem dediğimiz dönemi atlarız. Çünkü olmaz, oluşmaz öyle bir dönem. Doğrudan doğruya bağışıklık dönemi daha kuvvetli olarak seyreder. Azalma biraz daha yavaşlar. Üçüncü aşılamadan sonra bu azalma çok daha yavaşlar. Eğer aşılanmaların arasındaki bu süre, latent döneminden sonra bağışıklanma mekanizmasının azalma dönemleri eğer uzun tutulursa çocuk veyahut da bu süre sona erdirilirse çocuk hastalanabilir. Yani aşılanmış olmasına rağmen o hastalığı bir kez geçirebilir.
Peki aşının tutması gibi bir deyim kullanılıyor. Bunun tıbbi karşılığı var mı?
İşte demin söylediğim gibi bağışıklık mekanizması süresi içindeyse zaten problem yok. Ama bağışıklık süresini tamamen sıfırladıktan sonra, süreyi bir doldurduktan sonra aşı etkisini yitirdiyse aşı tutmamış olur.
Evet, yani bu halk arasındaki deyim karşılığını buluyor tıpta da. Çocuklarda bulaşıcı hastalıklar görülüyor yaygın biçimde. Özellikle okul öncesi eğitim kurumlarına başlayan çocuklarımızda da ortam oluştuğu için çocuklarımızın etkilenme oranları yükseliyor. Neler bu bulaşıcı hastalıklar?
Şimdi artık günümüzde birçok hastalığın aşısı var. O nedenle aşılı çocukların bu tip hastalıkları geçirme olasılığı birazcık düşük. Ama kızamık aşısı yapılıyor fakat beraberinde kabakulak aşısı yapılmıyorsa mesela kabakulak geçirmesi mümkün. Genellikle çocuklarda bulaşıcı hastalıklar adı altında döküntülü hastalıklar anlaşılır. En fazla bizi ilgilendiren konulardan bir tanesi odur. Onun haricinde yine bulaşıcı hastalıklar diye adlandırdığımız, halk arasında beta enfeksiyonları diye çok adlandırılan boğaz enfeksiyonları söz konusudur. Beta hemolitik streptokokların meydana getirdiği boğaz enfeksiyonları söz konusudur. Bunun maalesef bir aşılanmayla bir tedavisi yok. Bu sadece korunma yöntemleriyle olabilecek bir olay. Çocuklarda bulaşıcı hastalıklar demin de söylediğim gibi aşılanmamışsa eğer yaygın olarak bir toplumda, özellikle okulda bütün sınıfı etkileyebilir.
Evet, toplu yerlerde yaşanıyorsa. Genel olarak peki anne babaya ne diyebiliriz? Bulaşıcı hastalıklarla ilgili evde çocukları için ne yapabilirler?
Bir kere bulaşıcı hastalığın ilk belirtileri çok önemli. Eğer ateşli bir durumsa programın başında bahsettiğimiz gibi ateşinin kontrol altına alınması için çeşitli çalışmalar yaparlar. Enfeksiyon hastalığı bulaşıcı bir özelliği var ise o zaman zaten okula göndermemeleri, okuldan uzak tutmaları, evde daha izole etmeleri mümkündür. Çünkü hastalığın seyri esnasında çocuğun bir başka birisine bu hastalığı bulaştırması olayının dışında çocuğun bir başka enfeksiyonu almaması önemli. Çünkü bağışıklık mekanizması bu hastalıkla meşgulken sekonder enfeksiyon dediğimiz diğer enfeksiyonlar, yani bir başka çocuktan tekrar çocuğumuza başka mikropların geçmesi söz konusu olacağı için ailenin çocuğu evde izole etmesi, evde tutması ve bu hastalıklardan da korunması gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın İngöl verdiğiniz bilgiler için.
Programımızın sonunda çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Sayın Hüseyin İngöl'den aldığımız bilgiler ışığında çocuklarımızın sağlığıyla ilgili olarak onların bizim geleceğimiz olduğunu unutmadan bilgili olmamızın hazırlıklı olmayı getirdiğini biz de vurgulayalım ve sizlere sağlıklı günler dileyelim. Esen kalın.
Canım annem, canım babam, işte geldim dünyanıza. Seveceğim, sevileceğim, büyüyeceğim. Beni de alın yanınıza. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim. Minicik, küçücük, ufacık adımlarım var benim. Sevinçli, mutlu, sevgi dolu günlerim olacak benim.